Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgi ve şefkatle sizi kucaklıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe olsun diyorum. Kanal üyemiz Selen Hanım için bakıyoruz. Yıldız falımız, hesaplamaları yaptık. Yıldızımızı çıkardık. Konularımızın başlıklarını attık. Kısaca buradan açıklayacağım sana canım benim. Dikkatli dinlemeni istiyorum. İlk önce genel falınla başlıyorum senin. Genel bir yıldız falı yaptık burada. Sayıları hesaplayıp Ebced isminden düşerekten bir bakım gerçekleştirdik. Burada genel bakımında hacet ve dileklerinin yerine geleceğini gördüm ve sert bir düşmanın olduğu ve koyunun kurttan korkması gibi bu düşmanlardan bir korkun olacağı gözüküyor. Ama onlara galip geleceksin ve mutlu olup muradına ereceksin. Her ne muradın varsa inşallah Allah'ın izniyle bu murada eriyorsun. Burcun Boğa, Arapça ismi Sevir Burcu, Sevr diye de geçiyor, Sevir diye de okunuyor. Gür saçlı, muntazam güzel dişli, yuvarlak, hafif uzuna bakan bir çene var sende ve seninle olan seninle kalacağı gözüküyor ve başkasına asla gönlü düşmeyecek. Çünkü seninle muhabbet eden başkasını aramıyor kesinlikle ve kesinlikle. Böyle söyleyeyim. Düşmanın esmer tenli bir kadın, ondan biraz sakınman lazım. Erkek de beyaz tenli bir erkek oluyor. Ama genelde beyaz tenli kadınlara da çok dikkat etmen gerekiyor. Nazarları değebiliyor sana. Ekseri ilk evladın kız ve bu evlattan çok fayda göreceksin. Gök mavi renkli elbise sana çok uygun. Kırmızı da çok yakışıyor fakat ki kırmızı giydiğin zaman çok yakıştığı ve seni çok güzel gösterdiği için nazara gelme şansın çok. O yüzden de kıskançlığa uğrayabilirsin. Ve esmer tenli bir erkekten de sakınman gerekiyor. Neden sakınman gerekiyor? Hani sırlarını herkese vermemen açısından. Çok zeki, akıllı, aynı zamanda herkese iyilik eden, ihsanda bulunan bir insansın. Hayırlı günün cuma ve salı, 70 sene ömür biçiliyor. Ama tabii Allah'ın verdiği ömürü Allah biliyor. Biz bir şey demiyoruz. Geçimin yolunda iyi olarak kin ve haset yok içinde. Çok güzel bir geçimin oluyor bu hayatta. Ve içinde kin ve haset yok. Emel ve arzunda gerçek oluyor. Yani çoğunlukla buna ulaşıyorsun. İhanet asla sevmiyorsun ve kimseye ihanet etmiyorsun.
Emin, güler yüzlü, eli açık, iyiliksever, ihsanın bol, insanlara yedirmeyi, içirmeyi seversin ve karanlık yerlerden uzak durman gerekiyor. Sana iyi gelmiyor. Yaşın büyüdükçe kadrin kıymetin de artacak diye söyleniyor burada. Daha hürmetli olacaksın. Yeterli kadar malın, mücevheratın oluyor. 30 yaşında servet sahibi oluyorsun. Ama dikkat etmezsen bu serveti bir anlığına kaybetme şansın var. Ama sonrasında ahir ömrün bitene kadar sıkıntı görmeden yaşıyorsun. Tekrar elde ediyorsun malını, mülkünü ve sıkıntı görmeden refah içinde yaşıyorsun. Mutlu mesut. Ortaklık sana zararlı, kimseyle ortaklık kurmaman gerekiyor. Ama ticarette ve satışta başarılısın. <clears throat> Eğer erkek ve kız kardeşin varsa görünüyor, olmaya da bilir. Ama olursa da erkeklerden pek hayır görmüyorsun. Kız kardeşlerinden, çünkü sana biraz hasetlik, kıskançlık yapabilirler. Sen çok seviyorsun, sevebilirsin onları ama onların sana sevgisi az olmaz da biraz kıskançlığı olur her zaman. Ama aman aman da çok böyle can ciğer kuzu sarması olmazsınız. İlk evladın kız gözüküyor. Kız olma şansı var ve bu evlattan hayır görürsün. Başında ve yüreğinde mahsallarında ağrı olur. O da safradan ötürü yediklerinle ilgili olabilir. Hastalığın bu. Ama müleyyim yiyecekler, sana uyan yiyecekler, rahatsız etmeyecek yiyecekler münasiptir. Baharatlı ve ballı yiyeceği baharda ve kışta soğuk algınlığına karşı birer tatlı kaşığı alırsan senin için çok hayırlıdır. Beyaz benizli erkeklerden ve esmer benizli bir kadından korunmalısın ki düşman görünüyor burada. Yolculuk cumartesi günü ve deniz tarafına yaparsan hayırlı, çok hayırlı sana. Mal sahibi, bilgin, alim ve hakim kişilerle, makam sahibi, bilgin, alim ve hakim kişilerde dost olursun ve büyük bir adamla dostluğundan hayır ve rızık görürsün. Her nerede olursan ol hikmet görürsün, saygı görürsün, sevgi görürsün. Düşmanlarını yenersin, sonun çok hayırlıdır. Muradına mutlaka ve mutlaka erersin. Nimetlerin çok ve bol olur. Gerek erkek gerek kadın beyaz benizliler sana düşman olabilirler, çekemeyebilirler. Ama esmer erkekle beyaz kadından fenalık görürsün. Bunlar sadece nazarı dokunur. Ekmeğini yiyen kadın ve sana her zaman düşman olabilir, kıskançlık yapabilir bir hemcinsin, haset güdebilir ve yemeğini yerler, seninle birlikte yer içerler, doyurursun, beslersin ama ihanet görebilirsin bu insandan.
Bakır senin madenin sarı bakır, yürek yüzük taşınsa akik. Yani bakır madeni, sarı bakır madeni sana uğurlu geliyor. Yüzük taşın akik taşı. Hayırsız günün cumartesi ve çarşamba. Yani bir şey yapmak istersen yapmayacaksın o günlerde, başlamayacaksın. Hayırlı günün salı ve cuma günleri. Eğer bir işe başvuracaksan cuma günü sabahtan başvurursan veyahut da bir hacetini gördüreceksen cuma sabahtan müracaat edersen açıkçası daha başarılı, daha verimli sonuçlar alıyorsun. Ama salı günü de münasip sana burada. Öyle söyleyebilirim canım benim. Ve burada hayvanın yeşil ve demiri kır rengi olan hayvanlar sana çok münasip, çok hayır getirir. Hamama çok girmen gerekiyor ve ayağını iç yağıyla yağlayıp oğlarsan elini ayağını sızılarına iyi gelecek sızın olduğu zaman. Yani böyle kremlersen falan böyle güzelce de masajla sana çok çok iyi gelecek. Malın mülkün çok oluyor. Bolca zenginlik var hayatında ve evlatlarından özellikle kız olanlardan hayır görüyorsun. Burada yükselen burcunu bilmediğim için o da biraz etkiliyor tabii ki burada. Anne baba babında da çok seviliyorsun. Sütünü bolca içiyorsun. Uzun bir süre sütünü içmiş olabilirsin annenin. Anne tarafından da hürmetli oluyorsun bu arada ve evleneceğin zevcinde açıkçası Akrep burcu olabilir. Yani su burcu olabilir Akrep burcu. Boğalar zaten su burcuyla çok anlaşıyorlar. Akrep burcu olabilir ama boğa burcu yükseleni de su burcu olan bir insanla da pekala birlikte olabilirsin diye düşünüyorum seni. Artı ateş burcu olanlardan sakınman gerekiyor. Ateş burcu her zaman toprak burcuna düşmandır ateş burcu ve hava burcu da münasiptir. Hava burcuyla uyuşuyorsun ama tam tezatlı tutamıyorsun onu. İlla bir aksiliği oluyor hava burcunun da. Hani egosu fazla oluyor açıkçası. Ama onunla da uyumlu olabiliyorsun. Ama dediğim gibi düşman burcundan da uzak durman gerekiyor. Ateş burçları mesela yay, koç, ikizler, bu burçlardan uzak durman gerekiyor ateş burçlarından. Yani Cevza burcu sana düşman olabilir. İkizler burcu özellikle çok dikkat etmen gerekiyor. Benim falım bu kadar. Umarım sana yardımcı olabilmişimdir. Her şeyin aynasını görebilmişsindir. Bir de bir aşk mesajı vereyim sana. Öyle kapatayım burayı. Empati kur diyor.
Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki almadan kararlar al. Detaylarda gizli olan mesajlar gün içinde fark edersin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için hayırlı olan, bunu unutma diyor. Yani iç sesin seni doğru yola götürecek. Sempatikliğin, sevimliliğin ve sıcakkanlılığınla herkesi etkiliyorsun. Mutlu oluyorsun. Sevgiyle kal. Hoşça kal bir tanem. Neşeli kal diyorum. Öpüyorum. Saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kal. Öptüm bir tane.